Günler kaldı sizlerin de bildiği gibi. Zafer kutlamasının örgütlenmesinde Türkiye Gençlik Birliği ve Türkiye Liseliler Birliği de etkin rol oynuyor. Şu anda stüdyomuzda T L B Genel Başkanı Bora Çelik var. Kendisiyle Çanakkale Zaferi'ni ve kutlama çalışmalarını konuşacağız. Bora, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, bu T G B'nin e, T G B'li arkadaşlarımızın gözaltına alınmasıyla ilgili başlayalım istersen bu son dakika gelişmesiyle. Nasıl yorumluyorsun bu durumu?
Yani bu artık bir e, rutin uygulama şeklinde. Tayyip Erdoğan nereye giderse bizim arkadaşlarımız e, gözaltına e, alınıyorlar. Bizim artık için bu artık çok normalleşti. Hatta ailelerimiz bile artık çok normal karşılamaya başladı. Yani bunların yaptıkları direkt e, yani gençlikten korktuğunun bir göstergesi ve en fazla korktukları da Türkiye Gençlik Birliği olduğu için e, direkt onları bir gö- gözetim altında tutuyorlar. Daha sonra gittikten sonra da e, serbest bırakıyorlar. Yani durumu böyle açıklayabiliriz.
Hı hı.
Çok böyle e, büyütülecek bir şey yok.
Evet.
<laughs> Alışkınız. <laughs> Evet.
Alışkınız. Peki e, Bora, yüzüncü yıl dönümüne geliyoruz Çanakkale Zaferi'nin. Öncelikle e, bu zaferi, yüzüncü yılın anlamını, önemini nasıl yorumlarsın?
Bu soruya geçmeden önce, e, önce e, Talat Paşa'mızı e, saygıyla e, bizler de anıyoruz. Onunla başlayalım. Çanakkale cephesinden önce bugün başka bir cephe daha vardı. Y G S cephesi.
Doğru.
Biliyorsunuz bugün iki milyon kırk altı bin arkadaşımız sınava girdiler. Orada da farklı bir cephe var. Çünkü orada da bir savaş var. Bu sistemin e, olabildiğince gençliği uyuşturmak istediği bir sistem, yeteneklerini keşfedemediği bir sistemde, rekabetçi bir sisteme karşı bir sınava girdiler. E, öncelikle bu cepheden başlayalım. Oradaki bütün arkadaşlarımızı şimdiden kutlayalım. Çünkü çok başarılı olacaklarına çok eminiz. Her yıl olabildiğince e, arkadaşımız üniversiteye gidiyor ve çok başarılı oluyorlar. Şimdiden hepsini kutluyorum ben.
Hı hı.
Şimdi sorunuza <laughs> geçebiliriz.
Şimdi de e, Çanakkale Zaferi'ne geri dönelim. E, yüzüncü yıl yaklaşıyor.
Hı hı.
Çok az zaman kaldı.
Evet.
Anlamı e, Türkiye Liseliler Birliği Başkanı olarak da e, sizin için, gençler için nedir? Nasıl bir önemi vardır?
Hı hı. Yani Çanakkale'nin gençlik için çok büyük bir anlamı var. Dünya için bambaşka bir anlamı var. Yani Çanakkale tüm mazlum milletlerin e, gözünü diktiği, umut ettiği bir e, yer haline gelmişti. Yani Çanakkale deyince aklımıza bizim hemen tıbbiyeliler geliyor. O Çanakkale Savaşı'na katılan öğrenciler geliyor. Çünkü inanılmaz bir öğrencinin katıldığı bir savaş. Onun dışında mezun veremeyen liselerimiz geliyor. İşte Galatasaray Lisesi mesela Çanakkale Savaşı'na gidiyor ve hiçbir mezun veremiyor. Kayseri Melik Gazi Lisesi öğrencileri aynı şekilde savaşa gidiyor ve andaçlarına diyor ki bu yıl mezun verilememiştir. Böyle Vefa Lisesi, Konya Lisesi. Yani gençlik açısından liselisinden üniversitelisine, tıbbiyelisine, öğretmenine, hatta o kadınların özgürlük e, savaşı verdiği zamanda da ne diyorlar? İşte peçeliler diyor ki askere giremezmiş. Peçelilerin askerde ne işi varmış? Kadınlar gidiyor kafasındaki peçeyi Yere atıyor, diyor ki biz gerekse o cepheye gideriz. Yani gençlikten kadınına bütün bir milletin topyekün ayağa kalktığı bir e, savaşa gidiyorlar ve o bakımdan e, bizim için yeri oldukça oldukça büyük. Aynı zamanda da o emperyalistlerin o savaşı kaybetmesinden kaynaklanan ve daha doğrusu emellerini gerçekleştiremediği için de tüm mazlum milletler artık bir umut oluyor ve tüm dünyada bu vatan savunması ekseninde emperyalizme karşı birer birer zaferler geliyor ve bunun başlangıcı Çanakkale oluyor. Aynı zamanda bunun verdiği de bir gurur ve onur var.
Hı hı. Peki e, biliyoruz bizler de çalışmalar yapıyorsunuz Türkiye Liseliler Birliği olarak, aynı zamanda T G B'de yapıyor.
Hı hı.
Bu çalışmalardan biraz bahsedebilir misin bize?
Tabii ki. Yani şu an e, bizim Türkiye'nin dört bir tarafında e, öncelikle üniversite çalışmasından başlayayım. E, konferanslar, işte bildiri çalışmaları, paneller, söyleşiler, e, işte şimdiden e, o Çanakkale'ye önceden gidip keşif yapan arkadaşlarımız, programı hazırlayan arkadaşlarımız, şu an Türkiye'nin dört bir tarafında binlerce arkadaşımız bu Çanakkale çalışmasını e, sürdürüyor. Bizim Türkiye Gençlik Birliği'nin Facebook, Twitter sayfasından, aynı zamanda T L B'nin de Facebook ve Twitter sayfasından bakabilirler çalışmalarımıza. Yani çok böyle bir çalışma oldu bu vali yasakladığı andan itibaren hemen giriştik biz bu çalışmalara.
Hı hı.
Şu an çok da güzel geliyor. Çok iyi gelişmeler var, olağanüstü. Ee, işte mesela biz bu ilk Çanakkale yasağını çiğneyeceğiz dediğimiz andan itibaren on on beş yok on dört tane yerde Türkiye Liseliler Birliği ayrı şubelerini açtılar. Bundan sonra biz de geleceğiz diyorlar. Mesela Söke'deki arkadaşlarımız şu andan üç otobüsü doldurmuş durumda ve e, gel- gelmeyi planlıyorlar. Tek dertleri işte bir otobüs parasını nasıl çıkarırız? Kendi cebinden harçlıklarını koyuyorlar.
Evet.
Büyüklerini ziyaret ediyorlar. Annelerinden, babalarından istiyorlar. İşte Osmaniye'de yine örgütlerimiz kuruldu. Diyarbakır'da Genel Sekreterimiz Olgu Özdemir yine üniversite çalışmasında işte Bingöl'deydi. Yani Türkiye'nin dört bir tarafında şu an bizim genel merkez yönetici arkadaşlarımız, aynı zamanda Türkiye Gençlik Birliği'nin kadroları bu çalışmayı çok ince, eliye eli yapıyorlar.
Hı hı. Yani müthiş gelişmeler bunlar aslında. Yani e, böyle bir örgütlenme, yani ne zaman bir yasak olsa aslında aynı örgütlenme belki de kat kat e, devam ediyor.
Aynen.
Yani bunu Çanakkale e, zaferine de bağlayabiliriz aslında. Aynı mücadelenin bir örneğini de bugün görüyoruz siz gençler sayesinde. Böyle de yorumlayabiliriz.
Evet, yani bunu Türk gençliğine yasakların tutmadığını görmek lazım. Ya hatırlayın mesela andımızı yasakladılar. Ne oldu, andımızı yasaklamaya kalktılar diyeyim, yasaklayamadılar.
Hı hı.
Normalde sadece ilkokullar okuyordu. Bir anda liseliler tepki koydu ve tüm liselerde andımızı okuyarak başladılar. Hatta bir Denizli'de Öğretmen geliyor, çocuğun ağzını kapatıyor. Bunu görünce başka arkadaşı hemen o e, sahneye atılıyor ve andımızı kaldığı yerden devam ettiriyor. Bu tür şeyleri yaşadık. İşte mesela Karşıyaka taraftarlarını tekrardan buradan hatırlatalım. Yaptıkları çok büyük bir, olağanüstü bir örnekti. Andımızın kaldırılmasına karşı bütün stat e, andımızı okumaya başladılar. Yani normal okullarda okutmayalım derken ta statlara kadar andımız okunmaya başladı.
Hı hı.
on dokuz Mayıs'ı hatırlayın, yasaklamaya kalktılar. Burada iki yüz kırk bin genç İstiklal Caddesi'nde gençliğin tekrardan ayağa kalktığını gösterdiler. Ulus meydanları var, yasak koydular.
Hı hı.
Ulus meydanında halkımız o barikatları yerle bir etti, atasına gitti.
Hı hı. Evet.
Bu tür örnekleri var. Yani yasak hiçbir zaman Türk gençliğine tutmaz. Biz bunu öğrenmiş olduk.
Peki bu yasağı biraz irdeleyelim. Yani Çanakkale Valisi anma yapılamayacak, kutlamalar yapılamayacak gibi bir e, karar verebiliyor. Bunu nasıl yorumlamak, nasıl okumak gerekir?
Yani bunu şöyle yapabiliriz mesela. Ee, şu an bir kağıt, kalem olsa oraya desek ki işte inekler uçacak. Yani yazdığı zaman biz ineğin hiçbir zaman uçmayacağını biliriz. Bu yaptığı şey de bundan e, bambaşka bir şeydir. Vali almış elinde bir kalemi, o bir boş kağıda bazı yazılar yazıyor, bazı mürekkepler damlatıyor ve bunu diyor ki Türk gençliği, ey siz buna uyacaksınız. Yani Türk gençliği buna uymaz. O yasaklamaları falan hiçbir zaman yapmaz ki zaten geri adım da attılar. Biz onu da gördük.
Hı hı.
Açıklama yaptı en son. Yani bu aslında bir gençliği e, kök, köksüzleştirme, vatansızlaştırma politikasından başka bir şey değil. Onların adımları, bir de Tayyip Erdoğan'ın orada olacak olması, gençlikten korkuyor olması, işte Balıkesir'de kendi mitingi var. Kendi mitingi yapacağı yerde bizim arkadaşlarımızdan korkuyor, gözaltına alınıyor. Şimdi Çanakkale e, Zaferi'nin yüzüncü yılında halkı o zaferlere yasakladığınız bir şeyde kutlamak istiyor. Niye Tayyip Erdoğan gidecek ve gençlikten korktuğu için aslında. Yani biz şunu da biliyoruz, yani zaferler halkla kazanılır ve ancak halk olduğu zaman zaferler olur. Tayyip Erdoğan'ın orada olması zafer değil, tam aksine onun ne kadar korktuğunun göstergesi. Ee, bunu söylemiş olalım buradan.
Hı hı. Ee, burada sizin koyduğunuz irade de oldukça önemli. Yani bunu da biraz anlatmanı e, rica edeceğim.
Hı hı.
O karar geldiği andan itibaren hem Türkiye Liseliler Birliği hem Türkiye Gençlik Birliği e, büyük bir örgütlenme çalışmasıyla bunun karşısında olduğunu e, net bir şekilde ifade etti.
Evet. Evet.
Bu e, örgütlenme sürecini bize anlatabilir misin?
Tabii ki. Yani ilk biz bu kararı duyduk. Duyar duymaz da hemen genel yönetim kurullarımızda hızlıca bir karar aldık. Aynı gün içerisinde dedik ki yarın açıklamayı yapıyoruz. Nedir? Biz on sekiz Mart'ta bu Çanakkale yasağını yerle bir edeceğiz, çiğneyeceğiz. Böyle bir yasağı tanımıyoruz e, şeklinde bir beyanda bulunduk. Ardından hemen çalışmalara başladık. Üniversitedeki o yaptığımız etkinlikler, liselerdeki o yazılamalar, e, okul panolarını donatmamız, on sekiz Mart'la ilgili dağıttığımız bildiriler, söyleşiler, bunu çok hızlı bir şekilde e, bir üst boyuta e, geçirdik. Ondan sonra Otobüslerimizi tuttuk. Şu an e, Türkiye'nin dört bir tarafından hatta ilçelere kadar e, hiç olmadığı kadar yoğun bir şekilde katılım var. Bunu da söyleyelim. İletişim adreslerimiz de aynı zamanda yazıyor. Türkiye Gençlik Birliği'nden.
Hı hı.
Burada teker teker söylersek zaten üç saatimizi alır. Her yerden çünkü otobüsler kalkıyor.
Hı hı.
Herkesi de bekliyoruz. O gücü gördüler ve geri adım atmak zorunda kaldılar. Yani buradan da şunu görmemiz lazım. Biz şimdi vitesi ikiye takıyoruz aslında. İlk önce birinci vitese takmıştık. Ne oldu? Cez, o yasağı kaldırdılar.
Hı hı.
Şimdi bizim geri adım veya biraz da böyle sönük geçeceğimizi zannediyorlar. Tam aksine biz daha da büyüteceğiz şimdi olayı. İkinci vitese takıyoruz. Orayı daha da coşkulu hale getireceğiz ki bir daha böyle bir şey yapmaya cesaret edemesinler.
Evet.
Daha önceden şöyle bir fıkra vardı yani. on yıl sonra bunun fıkrası bile şimdiden yazılmış oldu. Bir fıkra var hepinizin de bildiği. İşte vali e, babasıyla işte baba ben adam olacağım diyor. Daha sonra vali oluyor. Ondan sonra babasını ayağına çağırıyor. Babasının ona söylediği bir söz var. İşte ben e, sana vali olamazsın demedim, adam olamazsın demiştim diye. Şimdi o fıkra de- değişti. Bunu on yıl sonra büyüklerimiz şöyle anlatacak. İşte bundan on yirmi yıl önce Çanakkale'nin yüzüncü yılında bir vali çıkmış, bir gafta bulunmuş ve Çanakkale yasağını koymuş.
Hı hı.
Türk gençliği de ona hemen bir e, cevap vermiş ve on sekiz Mart'ı çok iyi bir şekilde kutlamışlar. Ve gençliğin o valiye verdiği cevap ise biz size vali olamazsınız demedik, mani olamazsınız dedik ve Çanakkale'ye o atalarımızın o kanlı döktüğü yere, zaferlerin dolduğu yere gittik ve beraber onlarla beraber kutladık. Böyle bir fıkra yazılacak.
Hı hı. Peki Bora, bu, bu coşkuyla konuşuyorsun. Bizler de e, bundan hani oldukça mutluluk duyuyoruz. O zaman bize biraz resmedebilir misin? O gün orada neler olacak?
O gün orada çok güzel e, <laughs> güzel görüntüler bizi bekliyor. İlk Bigalı e, köyünde biz e, sabah saat e, tam yedi otuzda buluşuyoruz. Bu Bigalı köyün e, özelliği de Atatürk'ün başında bulunduğu on dokuzuncu Tümen'in e, bulunduğu yer. Aynı zamanda orada kalıyorlar. İlk e, etkinliğimiz o Bigalı köyünden başlıyor. Ondan sonra oradan elli yedinci e, alaya geçiyoruz. Orada da bir yaklaşık altı kilometrelik bir yol var. Biliyorsunuz elli yedinci alayın e, o yürüyüş yaptığı yerde. Onlar gibi sabah hangi kahvaltı, e, kahvaltı da yapamıyorlar gerçi. Sabah ne yedilerse biz de aynı şekilde onların yediklerini yiyeceğiz ve oradaki e, yürüyüşü bir temsil edeceğiz.
Hı hı.
Oradan e, Conk Bayırı'na e, çıkacağız. Biliyorsunuz bu e, Conk Bayırı'nda Atatürk'ün Bir şarapnel parçasının saatine denk geldiği yer. O Conk Bayırı'nı ziyaret edeceğiz. Ardından bu elli yedinci alayın şehitliğine gideceğiz. Oradan da Mehmetçik Abidesi ve Namazgah Tabyası'na ulaşacağız ve bu yaklaşık akşama kadar sürecek olan bir etkinlik. Çanakkale'nin tüm yerine gideceğiz. Orada çeşitli etkinliklerimiz e, tabii ki olacak. Sadece yürüyüş şeklinde değil.
Hı hı.
Şimdi biz öncelikle bir e, bazı kortejler hazırladık. Bunun en başında o Çanakkale Savaşı'na giden askerlerimizin bulunduğu kılık, kıyafeti, çarığıyla aynı şekilde e, bir e, kortejimiz oluşuyor. Onun hemen arkasından bizim her seferinde gururla söylediğimiz o on beşliler, işte Sivas Lisesi, yüz yıl önce de vatan savunmasındaydı, şimdi de vatan savunmasında o Sivas Lisesi öğrencileri, Galatasaray Lisesi öğrencileri, Vefa Lisesi öğrencileri, onların kortejleri olacak ve gerçekten de bu arkadaşlarımız oradaki liselerden gelen arkadaşlarımız.
Hı hı.
O bakımdan da çok ayrı bir önemi var. Ondan işte on yedi Mart gecesi bizi ailelerimiz nasıl o e, askerin başına annesi kına çalıyor, ben seni vatana e, kurban ediyorum öyle yolluyorsa bizim de annelerimiz, babalarımız bizi otobüslere e, geçirecekler ve on sekiz Mart'ta orada bulunmuş olacağız.
Hı hı.
Yani oradaki tüm ruhu, tüm coşkuyu, tüm zaferi sloganlarımızla, yürüyüşümüzle, disiplinimizle, kararlılığımızla onlara herkese göstermiş olacağız ve bir daha on sekiz Mart'ı yani bırakalım yasaklamayı, böyle akıllarından geçiremeyecekler bile. Hatta şunu diyebilirler bundan sonra, ya on sekiz Mart işte Türk gençliğinin yeridir, on sekiz Mart'ta biz gidemeyiz. Bu iktidar sahipleri için söylüyorum, ne yapmak lazım diye kara kara düşünecekleri bir yıllar onları bekliyor.
Hı hı.
Buradan onu söyleyebiliriz.
Peki e, başka hangi e, birliklerden katılım olacak?
Hı hı.
E, kimleri bekliyoruz sizin haricinizde?
Yani biz bu açıklamayı yaptıktan sonra yani Türkiye'nin dört bir tarafından e, biz bizimle iletişim kurmak isteyenler oldu. İşte kimileri diyor ki biz oraya paraşütle atlayabilir miyiz diyor. Kimileri diyor ki biz bisikletlerimizle gelmek istiyoruz diyor. İşte Vosvoslar Derneği var, acaba biz Vosvoslarımızla gelebilir miyiz diyorlar. Yani o kadar renkli görüntüler olacak ki. Ama bizim kesin e, iletişime geçtiğimiz e, olan e, isimlerin arasında mesela Mustafa Mutlu var. Çok e, değerli büyüğümüz. Bizim de her zaman e, yanımızda oluyor. Mustafa e, Bey bizimle olacak. Aynı zamanda e, Nasuh Mahruki e, Dağcı denmesini istiyor kendisine yazarımız. O bizimle birlikte e, aramızda olacak. Bunun dışında zaten oradaki tüm Türkiye'den gelen üniversite öğrencileri, kulüp başkanları, lisedeki bizim kulüplerin başkanları hepsi orada olacak. Yani tam bir halkın geldiği, coşkulu, zaferlerin kutlandığı, o yasağı, kağıdı yerle bir ettiğimiz, parçaladığımız bir e, gün bizi bekliyor olacak.
Ee, eklemek istediğin bir şey var mı? Özellikle vurgulamak istediğin o güne dair ya da çağrın var mı?
Tabii ki.
Ne zaman kalkacak bu otobüsler örneğin?
İşte hı hı.
Saat kaçta, bir gün evvel mi?
Yani bunun Çanakkale'ye e, uzaklığı itibariyle de illerin kalkış saatleri değişiyor dolayısıyla.
Hı hı.
E, ve şu an e, birçok yerden otobüsler e, kalkacak ve bunların iletişimini buradan söyleyemiyoruz. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. Şu an e, yaklaşık iki yüz elliye ulaşmıştır kalkış yeri, otobüslerin kalkış yeri ve saati. Onu Türkiye Gençlik Birliği'nin Facebook ve Twitter sayfalarından, Türkiye Liseliler Birliği'nin Facebook ve Twitter sayfasından bak bakabilirler. Orada telefon numaralarımız da var. Ulusal kanal aracılığıyla da bizimle iletişime geçebilirler. Ee, <laughs> başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Yani çok güzel bir gün on sekiz Mart bizi bekliyor olacak. Zaferlerin yakıştığı Çanakkale'ye tekrardan zaferler götürmeye hazırız.
Biz de ulusal kanal olarak sizi izleyeceğiz. Görüntüleri ekrana getireceğiz. O coşkuyu hep birlikte yaşayacağız.